Üf. Heh, sonunda geldiniz.
Oh, hele şükür doğdum.
Siz gelmeseydiniz yani ölecektim.
Ay yine öldüm ya.
Tamam. Ben de öldüm. Neyse ikinci olduk.
İkinci olduk.
Bu da çok iyi.
İkinci kötü bir şey değil.
Kötü başladı ama nasıl bitecek onu
Bu da iyi.
Onu bilmiyoruz.
göreceğiz.
Evet.
Takipte kalın.
Aynen öyle.
Arada abone olun.
Abone de olmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Bir dahakine ne videosu çekelim.
Ama sadece Brawl Stars ve pkxd ile ilgili.
Bir de döner efsanesi.
Evet, dönersen ben oynuyorum da Hero oynuyor.
Neyse ben...
Oyun öneri de yazabilirler.
Evet, oyun önerileri de yazabilirler.
Ben birden çok memnunum çünkü yavaşlatma özelliği var ve arı çok kızgın ve çok uzaktan atabiliyor ve özel gücü harika. Ve bir de sinirli. Bir de şu kalkan gücü de güzel. Ama neyse. Yani bir şimdi bir
Bu karakterin adı ne? Özelliği ne bunun?
Emde de mutlu çünkü o düşmanları zehirleyebiliyor.
Nasıl zehirliyor?
Yani spreyin kokusu zehir gibi. Ve bir de şeyden memnunum. Melodiden o gelen ilk karakterim oldu. Ve kostümünü açayım arkadaşlar. Açayım. Bakın şimdi basıyorum. Basıyorum. Açıyorum. Alayım bence ya. Ne olacak ki?
Balerina gibi dönüyor bu kız.
Bastım. <laughs> Evet kız kız.
Kız mı karakteri?
Zaten belli değil mi?
Balerina gibi ya.
Tamam. Hadi. <laughs> Ne çünkü açıldı bu internet.
Hadi artık oyna tuşuna tıklar mısın?
Bekle, şu an büyük bir sürpriz var.
Hadi bakalım.
Hazırım.
Gene ne sürprizlerin var senin?
Bastım.
Size sürpriz gelsin. Bir beğen, bir like, bir yorum, bir abonelik.
Abonelik.
Aa, B harikasın. Hadi.
Bir mi?
Ay B demişim. B, B, B. Çok isimleri çok benziyor ama karıştırıyorum.
Bir yani
B arı.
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 Melodi mi seçtin? Yeni kıyafeti mi bu?
Evet.
Ben bunu daha önce görmedim.
Evet.
Neyse.
Daha çok eski kostümü var.
Tamam, hadi artık girelim.
Hadi. Bakayım kimle grup oldu.
Ve
Savaş başlıyor mu?
evet başlıyor.
Başlıyor.
Heyecan dorukta.
Aa, Willow. Şöyle bak Willow.
Aha, Willow.
Ah keşke ben de açabilsem.
Willow ve Ali takım.
Onun zehir kontrolü var. Sen beni boş ver.
Ben gelene kadar Bilal kutuyu kırdı. Bu arada Bilal'in etrafında dönen kalkanları var. Ben Bilal'in yanında duracağım. Kalkanlar ikimizi korur.
Kuşlar çok tatlı görünüyor ama.
Evet, minnoş duruyor. Ben saldıracağım da.
<laughs> Bir de başlatınca da düşüyor başlatınca da.
Of, bu Ali karakterini çok seviyorum. Herkesin üstüne zıplıyor. Suyun üstünden geçebiliyor. Görünmez olabiliyor ve hızlı koşabiliyor.
Ben de
Özellikleri durmadan bitmiyor.
Melodi'yi bayılıyorum.
Can doldurma özelliği bile var.
Tavsiye ediyor musunuz bu karakteri?
Evet.
Tabii ki de.
Ben de Melodi'den tavsiye ediyorum. Özellikle bu kostümü muhteşemdir. Aa ne bak bunun da kişi.
Evet.
Ya muhteşem.
Muhteşem.
Bence o ultra efsane olması gerekti.
<laughs> Evet. Neyse.
Kapıya sıkışmış bir kelime.
<laughs> Muhteşem.
<laughs>
Muhteşem ikililer. Hani Kral Şakir'de olan. Ha.
Muhteşem dedektifler.
Evet, muhteşem diyorlardı. Neyse devam edelim.
Bak nasıl emoji.
Hoş.
Emoji emoji.
Neyse devam edelim.
Biraz hava yapalım. Herkes terlemiş.
Bu yaz bayağı sıcak oldu.
Hiç kutumda sıcaklar bitti.
Yelpaze. İşini yap, işini yap.
Şimdi ben onların üstüne atlamazsam. Bak ne atlamayı çok seviyorum. Hele o özellikle.
Gelin bakayım da ben de artık 3 fırlama hakkım. Aa, birinci olduk.
Aha öldürdüm bir. Evet, birinci olduk. Ve kazandık.
En çok. Evet ama bir şey söyleyeyim, en güzel kostüm olan.
Evet.